Bugünkü sohbetimde size bir hastamın hikayesini anlatacağım. Kanaması olan bir hasta, rektal kanaması olan bir hasta. Hasta yetmiş yaşında, uzun yıllardır zaman zaman kanama yapan hemoroid şikayetleri varmış. Mahalleden bir kadın, ben hacamat yaparım, basuru iyi ederim demiş. Hasta da ümitle hacamat yaptırmış fakat şikayetleri artmış. Bu şikayetlerle doktora gitmiş. Doktor kızmış, hacamatla basur tedavisi yapılmaz. Senin şikayetlerin hacamattan dolayı artmış, arttı demiş, ilaç verip göndermiş. İlaçlar faydasızmış. Hasta bunun üzerine kolonoskopi yaptırmış. Biyopsi yapılmış kolonoskopi esnasında. Alınan biyopsi de hastalık bulunmamış. Hastaya çok ağrısı var diye tam bir elle muayene yapılmamış, anoskopla muayene hiç yapılmamış. Aynı tedaviye uzun süre devam edilmiş. Hasta bir doktor arkadaşımın tavsiye ve yönlendirmesiyle bana geldi. Bir yıldır artan zaman zaman kanama ve ağrı şikayetleri vardı. Önce özel bir teknikle hastanın ağrısını dindirdim. Çünkü hastayı muayene etmem gerekiyordu. O bölgenin ağrısı ge- tamamen geçti. Hastayı muayene ettim. Muayenede rektumda, anüsün hemen üstünde bir kitle geldi elime. İyi bir biyopsi yaptım. Doğru yerden yapılmayan biyopsi doğru sonuç vermez. Ve bu biyopsinin sonucu öncekinden farklı olarak kanser geldi. Uzun süre ve iyileşmeyen hemoroid ve makattan kanama şikayetlerinde mutlak dikkatli olmak lazım. Bu şikayetlerin altında kanser hastalığı olabilir. Bunu akıldan çıkarmamak lazım. Onun için hemoroid kanaması kabul edilmez. Süren hemoroid kanaması, makattan kanama kabul edilmez. Bu kanama hemoroidden de olabilir. Başka bir hastalığın belirtisi de olabilir. Hastanın hem hemoroidi hem de kanseri olabilir. Kanser hastalığının en önemli belirtisi makattan kanamadır. Makattan kanaması olan hastalarda bu kanayan hemoroidler mutlaka tedavi edilmelidir. Kanama ortadan kalkmalıdır. Makattan kanama rektum kanseri için alarmdır. En önemli alarmdır. Hemoroidim var, kanıyorum, kanıyor diyerek makattan kanamayı normal ve sıradan kabul etmek, alarmları kapatıp yatmak demektir. Makattan kanama, tekrarlıyorum, kanser hastalığının en önemli bulgusudur ve alarmdır. Evet, böyle bir hasta. E, hastayı sorarsanız, hasta ileri evrede olduğu için e, ameliyat öncesi radyoterapi ve kemoterapiye gönderdim.